1 su bardağı sütü ılıtıyoruz. Ilık süte 1 çay kaşığı peynir mayası koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Ocaktan alıyoruz. 6 su bardağı una yarım fincan mavi haşhaş, yarım fincan nişasta, yarım su bardağı sıvıyağ, 2 paket kabartma tozu, 1 yumurta ve sütümüzü ilave edip yoğuruyoruz. 1 su bardağı da suyumuz var. Yarım paket margarin yağını eritiyorum. Hamurumu tezgahıma aldım. Güzelce yuvarladım. Yumuşak bir hamur. Güzelce ne bir parmak kalınlığında açacağım. Hamurumuzu güzelce açtık. Erimiş yağımızla güzelce her tarafını yağlıyoruz. Her tarafını güzelce yağladıktan sonra rulo şeklinde sarıyoruz. Hazırladım. Rulo şeklinde sardım yağladıktan sonra ortadan ikiye kestim. Şu anda hazır dolaba girmeye. Buzdolabında bir 15-20 dakika dinlendireceğim yağın donması için. Evet arkadaşlar, hamurumuz hafif dondu. Şimdi mümkün olduğu kadar ince kesiyoruz. Şu şekilde kesiyoruz. Hamurumu alıyorum. Bu şekilde incecik bakın. Peynirimi koyuyorum. Hamurumu kapıyorum. Düzeltiyorum kenarlarını içim çıkmasın diye. Bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Evet. Harika bir şekilde pişti ve hazır.